Ben Murat, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Kaan abim var. Evet. Hatta gidip göstereyim mi arkadaşlar? Efsaneli arkadaşlar.
Gel.
Gördüğünüz gibi.
Takip et.
Arkadaşlar bu arada şimdi biz buraya bir ev yapacağız. Bir ev yapacağız arkadaşlar. Kaan abim mük bir ev yapmış buraya.
Bak şimdi şu sandığa bir sürü balta koyacağım.
Odun keseceksin.
Tamam.
Bak bekle. Şuraya da şunlardan ekleyeyim. Murat bak şimdi. Normal meşe topla full.
Meşe topla.
Meşe meşe meşe.
Sana kemik tozu da vereyim.
Yemek tozu.
Rüzgar bu niye kıskanıyor beni?
Yani
He, dur.
Bak şimdi. Bak.
Gelsin.
Gel. Murat. Heh. Bak onlardan topla. Bekle bir. Gel bir yanıma. Gel bir.
Tamam.
Murat.
Geldim geldim.
Gel. Sana bir sürü kemik tozu atacağım. Al.
Bunları mı büyüteceğim?
Bu kemik tozuyla siyah ağaçları büyüt. Aynen bunları büyüt. Bizim biyomda yokmuş bunlardan. Ben de alıp geldim birkaç tane. Bunları da kes, tamam mı? Kemik tozuyla kır ke şey yap. Fidan gelsin yine yap. Tamam mı?
Tamam.
Aa, şeyini de kes.
Meşeden de keseceğim.
Şeyini.
Orman ağacından da keseceğim, değil mi?
Al.
Yapraklarını kes ya. Yapraklarını kes.
Tamam sen normal meşe bir de ondan topla, tamam mı?
Tamam.
Kemik tozu geri kalanını da buraya koyuyorum.
Meşe odun bir de ondan.
Ben de şurayı...
Beyaz odun toplamama gerek var mı?
Ne?
Beyaz odun var mı evde? Yani beyaz odun toplayacak mı?
Hayır, beyaz odun gerek yok. Beyaz odun gerek yok.
Bu ikisinden miydi ev?
Evet, siyah ve meşe.
Siyah ve yani beyaz diyebiliriz buna.
Siyah olan bir de normal olan.
Buna beyaz diyebiliriz. Çünkü bu beyaz tahtaya benziyor.
Evet. Ben burayı dümdüz yapacağım. Bir sürü toprak geldi.
Arkadaşlar şu anda şey, bana görev verdi Kaan abim. Bu ağaçları kesmemi söyledi.
Topladığın odunları orada soldaki sandığa koy, tamam mı?
Soldaki.
Tamam, baltanın biri bitti arkadaşlar.
Rüzgar.
E, duymamış olabilirim.
Aldım.
Ne yapayım?
Rüzgar da var arkadaşlar bu arada Kaan abimin yanında.
Ben de se senin sesin duy duyulmuyor.
Dalga geçiyormuş bu oyuna.
Doldur, Gelmiş mi?
Evet arkadaşlar.
Şu oto zıplamayı kapat.
Kaan abi bu arada oto zıplama nereden kapanıyor? Kaan abi otomatik zıplama nereden kapanıyor?
Ayarlara gir.
Ayarlar.
Ayarlara girdim.
Ama
Sonra bir tane el işareti var. Üstünde dokunma yazıyor.
Tamam. Girdim.
Dokunma. Girdin değil mi oraya?
Hı hı.
Üstten ikinci butonda otomatik zıplama. Onu kapat.
Heh, tamam kapattım. Şu anda otomatik zıplamıyor herhalde. Aynen zıplamıyor otomatikmen. Tamam. Gerektiğinde ben otomatik zıplamayı açarım. Yani gerektiğinde diyeyim. Arkadaşlar ben de otomatik zıplamayı öğrendik. Aa köpecik var. Kaan abi sizin evde kemik var mı? Kemik var mı sizin evde diyorum. Yok mu? Kaan abi Rüzgar yok mu evinizde kemik? Kaan abi dediğin anlaşılmıyor.
Hepsini kemik tozuna çevirdim.
He.
sandık da var şurada burada.
Oğlum kemik tozu sadece kemik tozu olmuyor.
Köpek bulmuştum.
Birleştiririz akşam.
He? Köpek bulmuştum ondan diyorum. Köpecik kaçma. Arkadaşlar durun. Neyse.
Allah. Şöyle yap.
Dur dur dur. Bunlardan
Murat bu dünyayı.
harika yaparız biz. Değil mi? Arkadaşlar. Şimdi şuradan tamamdır. Kana bir rüzgar bir uyuyalım mı?
Tamam gel eve. Evden yatakları da buraya getiririz birazdan.
Aynen. Burada başka kö köylü yok değil mi burada?
Var.
Var.
Gel bizim eve gel. Buraya.
Kana bir rüzgar bu arada siz şey bu ya bu her yeri parçalamışsınız ya.
Burada var bir sürü yatak.
Gördüm bir tane evin camı yok. <laughs> Kırık. Yani. Yatakları alalım mı?
O yat yatakları alalım.
Alırsın da benimkini bana at. Bana. İşte ben oduncuyum. Odun kesenim değil mi? Ben odun keseceğim.
O siyahları da kemik tozuyla büyüt, tekrar keser misin?
Tamam tamam.
E, çünkü en çok siyahtan lazım.
Evet tamam. Böyle rastgele koyayım değil mi?
Evet evet rastgele koy. Şuna şuna.
Bayağı bir var bu arada. Köyün etrafına falan da koyuyorum. Şuraya da koyalım. Şuradan buraya da koy koyalım. Buraya da koyduk mu? Buraya da koyduk. Tutuşkan ve atışkan. Atış, tutulgan ve atışkan. Tamam şimdi bunları büyüteceğiz. Ay. Arkadaşlar pardon.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanallarımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.